Hristiyanlıkta günah çıkarmak konusu Batı ile Doğu arasında farklıdır. Katoliklerde e, günah çıkarmak bir kafesin arkasında duran bir papaza gitmek, yani papazı görmeden orada diz çökerek bir kısaca bir dua okuduktan sonra kendisini, yani şahsı Hristiyanı e, ilgilendiren veya kendisini zor duruma düşürmüş olan herhangi bir olay, bir düşünce, e, bir hareket oraya papaza anlatılır. Papaz da, Katoliklerden bahsediyorum, papaz da ona senin e, günahlarını affettim diye bir cevabı olur. Yani prensip psikolojiktir. İçimdeki ağırlığı çıkartmak için papaza anlatırım. Papaz da bunu kabul eder, Tanrı adına kabul eder. Doğuda papaz görülür. Yani papazın önüne gidersin ve hakikaten seni e, zor duruma düşürmüş olan veya zor duruma düştüğünü, düşürdüğünü düşündüğün bir günahı ona açık açık anlatırsın. Fakat bizde papaz sana e, ben senin günahlarını affediyorum diyemez. Bizde şöyle bir cevap verir. Allah'ın senin günahlarını affetmesi için duacı olacağım der. Dolayısıyla Batı'da şu anlayış vardır. Papaza hakikati söyledi, hakikati tabii. Hakikati söyledikten sonra günahlarımın affedildiğini kabul ediyorum. Doğu'da papaza söyledikten sonra duamın kabul edilme ihtimali olduğunu kabul ediyorum manasına gelir.
Şeyh İzzettin Haznevi'yi
Şeyhim Şeyh İzzettin orada duruyor.
Mübarek.
Sen de tövbe alıp sohbet sana.
Ya Rabbi, ez poşman ji heçî gunhê min kirî xweziya min nekiriba ez êdî nakim.
Zaman ahir zaman, kısadır zaman. Tövbeye geleceksin, söyle ne zaman.
Tu Şeyh İzzettin Xeznewî qebûl e? Şeyhî mübarek Xwedê qebûl ke.
Neye yarar tövbe?
Madrid'de başlayan Dünya Katolik Gençlik Günleri kapsamında seyyar günah çıkarma kabinleri kuruldu. Katılımcılar iki yüz kabinde işledikleri günahları itiraf ediyor, af diliyor.
Sultan Şeyh
Onlar bir kötülük yaptıklarında ya da kendilerine zulmettiklerinde Allah'ı hatırlayıp günahlarından dolayı bağışlanma isterler. Zaten günahları Allah'tan başka kim bağışlayabilir ki? Bir de onlar yaptıkları kötülüklerde bile bile ısrar etmezler.